Yusuf'un gönlü Züleyha'ya bu sözle düşecek.
Bu sen misin Züleyha?
Bir zamanlar bendim. Ama şimdi bütünüyle sensin. Arada bir Züleyha yok. <laughs> Onca servetime ne olduğunu sormayacak mısın?
Biliyorum. Hepsi Yusuf'un yolunda harcandı.
O ihtişamlı hayatıma ne oldu diye sormayacak mısın?
İşittim ki hepsini benim yolumda feda etmişsin.
O güzelliğin, o çekiciliğin nasıl kaybolduğunu bana sormayacak mısın? <laughs>
Aşk acısı can yakıcı ve beden eriticidir. Şimdi söyle bakalım. Yusuf'a duyduğun aşk nerede?
O aşk hala yerli yerinde. Onu bütün benliğimle büyüttüm. Gönlümde korudum Yuzarsif. Tek bir arzum var. Yusuf'u görmek. O da gören gözler istiyor.
Eğer sevgilinin gözlerini açacak gücü yoksa, Rabbinin var. Sen Rabbinden dile, ben de dua edeceğim. Rabbim, bu yalvaran kulunun gönlünü aydınlattığın gibi, gözlerini de aydınlatacak bir ışık gönder.
Yusuf'um, sen misin? Bana ne yaptınız Yusuf? Ey peygamber, ben sizi görüyorum. Ben görüyorum.
Sevgili misafirler, turunçları yiyebilirsiniz. Yuzarsif içeri gelsin.
Gerçekten de o büyük ve çok yakışıklı.
Ondan daha yakışıklısını görmedim. Ah!
O insan değil, güzellik tanrısı.
Güzellikte tanrılara benziyordu.
Birlikte olmak istediğim köleyi gördünüz. Ben ona kastettim. Ama o iffetini korudu. Siz onu sadece bir kez gördünüz ve bu şekilde kontrolünüzü kaybettiniz. Ama ben onu her gün görüyorum. Her gün o benim karşımda duruyor. Siz yerimde olsaydınız
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.